Herkese merhaba, ben Eray ve siktir. Sizlere bugün Minecraft modlu hayatta kalma serimizin yedinci bölümünü çekiyorum. Daha deminki olay hiç olmadı ya başlangıçta. Ya niye oraya atladım ki ben? Olduğum yerde başlayamaz mıydım videoya? Oraya atlayarak da hiçbir başlangıç yaptık. Ve öldük. Suyla girmem lazım içeri. Ve içeride ne olduğunu da bilmiyordum. Kılıcım içeride. Ayrılan bir kılıç da yapmadık. Gerçekten bizi orada öldürebilirler. Daha deminki mallığım yüzünden. Şurayı da kapatmıştım ben. Artık dışarıdan kalacağız. Yapacak bir şey yok. Daha deminki mallığım yüzünden. Sizden çok çok özür diliyorum. Hayır. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Haksızlık bu ya. Ee, abi çüş. Kaç tane iskelet var orada? Vuramazsın ki. Gerçekten isabet ettirecek. Birbiriyle savaşmaya başladı onlar. Yok, yanmaya mı başladı? Hayır, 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 hayır. Kılıcım nerede benim? Kılıcımı almadım. Kılıcımı almadım. Haksızlık. Baltayla döverim sizi. Döverim seni baltayla. Bütün her şeyimizi aldığımıza göre hemen çıkmamız lazım. Çıkmamız lazım. Çıkmamız lazım. Kılıcım nerede benim? Oyun bu kadar haksızlık yapacağını düşünmemiştim. Ama ben başka sürprizlerle karşılaşmadan önce her taraf ok dolu ya. Buradan çıkmak istiyorum bir an önce. Gerçekten. Yapma bunu. Oyun gerçekten çok piçsin, biliyor musun? Kılıcım nerede? Taş pickaxe'im nerede benim? Çabuk geri ver bana. Oyunun piçliği yüzünden arada bir böyle şey olabilir. Sizden özür diliyorum. Küfür yeter ya. Ettiriyor bana ama yapacak bir şey yok. Oyunun suçu, bana hiç kızmayın. Diğer bölüm yedi dakika olmuştu. O biraz uzun oldu. iki dakika daha uzun oldu. Ondan önceki bölüm altıydı yani beşinci bölüm. Bu yedinci bölüm. Ama artık diğer bölümden itibaren videonun sayısını söylemeyeceğim. Çünkü bazen çok gereksiz olabilir. Hiçbir şey yapmıyorum videoda. Onu koymak istemiyorum yani YouTube'a.
O kadar şey topladık ve alabildiğimiz sadece bunlar oldu. Bir de bunlar. Şimdi ısınacak her şeyi alacağım elime tekrar. Keşke bırakmasaydım hiç ilk başta. Her şeyi aldığıma göre. Şimdi şöyle yapalım. Sen ısıtırsın şunları. Hazır iron varken iron ısıt. Sen de iron ısıtmışsın. Sen bunları ısıt. Senin içinde kömür yok. Du. Artık var. Senin içine de iki tane kömür koyalım. Sana da bir tane daha ekleyelim. Haksızlık olmasın aranızda. Ve ben kendi eşyalarımı tamamlamak istiyorum artık. Bir tane balta. Bir tane daha iron lazım. Güzel. Biraz daha odun fena olmaz. Veya biraz daha stick fark etmez. İki tane pickaxe. Iron nugget yapmak istedi canım. Şimdi iron ingot oldu. Fark etmedi. Şimdi artık seni kullanmayacağım. Stone Axe. Seni eski şey. Baltayla öldürdüm ama iskeletleri. Evet, o kısmı güzel. Şimdi siz buraya gidin. Her zaman elimde bulunan eşyalar olsun. Tinler bitti. Bunlar tin. Bunlar da tin. Bir Tinker's Construct'la geliyor, bir Industrial Craft'la geliyor veya Sim Simple Ores diye bir mod var. Çok kişi biliyor. O modla geliyor. O yüzden farklı farklı oldu. Olsun. Bir şey olmaz. Belki de o yüzden ben yapamadım. Ee, bronzu. Neden bir anda ak- akşam oldu? Ay garip, bir anda akşam oldu. Veya fırının ışığından ben akşam olduğunu fark etmedim oyunun. Neyse, bu bölüm bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın. Videomuzun devamı için beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Sizi eğlendirebildiysek herhangi bir videoda ee, beğenmeyi unutmayın yine. Ve abone olmayı unutmayın lütfen. Ve arkadaşlar görüşürüz. Hoşça kalın.